Değerli izleyiciler, şimdi sırada Doktor Cemil Sahinöz var. on beşinci devanın manevi bakış açısından bize bir değerlendirmesini yapacak. Ee, Cemil Bey, Cemil Bey,
Pardon, pardon kapalıymış. Şu an görüntü ayarlıyorum. Tamam. Görüntü geldi.
tamam Cemil Bey, söz sizde. Buyurun.
Tamamdır. Hemen hocam. Evet. Tekrar esselamun aleyküm cümleten. on beşinci devanın manevi bakım bakışını inşallah irdeleyeceğiz. on beşinci devayı zaten okuduk. Manevi bakımda öncelikle önemli olan hastanın, hastanın durumunu tespit etmek, iletişim halinde olmak. Genelde hasta konuşmak ister. İletişim, kendisini dinleyen birisinin olmasını ister. Ve musibet, bela, sıkıntı, hastalıklı olan durumlarda veya bunlara maruz kalmış bir kişiyle konuştuğumuz zaman hani bazı tespitlerde bulunabiliriz. Mesela öncelikle bir hani büyük musibetlerde özellikle ama hastalıkta da bir hasta bir karamsarlık içerisinde olabiliyor. Hani pesimist oluyor. Ee, nereye gidiyor bu durum? Yani ne kadar hasta olacağım? Sürekli mi hasta olacağım? İyileşeceğim mi gibi bir karamsarlık olabiliyor. Bazen psikolojik bir yalnızlık çekebiliyor. Hani etrafında e, vücut olarak birçok insan olsa da biyolojik olarak psikolojik olarak insan yalnızlık çekebiliyor. Kimse beni anlamıyor. Kimse benim hastalığımı anlamıyor. Musibetimi, belamı, sıkıntımı kimse çözemiyor. Kimse anlamıyor. Bir de bir soru daha var. O da eklendiği zaman hastanın durumu hakikaten şiddetleniyor. O da şu soru: neden bu hastalık beni buldu? Yani işte yedi milyar insan var, bana mı gelmeliydi? Benim çocuğuma mı gelmeliydi? Bu musibet ya veya belalar niye hep beni bulur? Yani sürekli arka arka belalar hep bana gelir gibi sorular insan kendisine sorduğu zaman hastayken, musibetzede vesaire bir anlamsızlık içerisine gidiyor. İşte üstadın on beşinci devada bahsettiği bir karanlıklı bir yola gidiyor. İşte bir tünel gibi adeta bu resimdeki gibi. Çıkış yolu yok. Nereye gittiğim belli değil, nereden geldiğim belli değil, ne zaman çıkacağım da belli değil. Şimdi burada on beşinci devayı nasıl bir şekilde kullanabiliriz? on beşinci devayı böyle düşünen bir insana, bir hastaya manevi bakımda e, iletişim halinde okuduğumuz zaman, konuştuğumuz zaman öncelikle üstad e, karamsar olma diyor. Yani bir karamsarlıktan bir çıkarmamız gerekiyor hastayı manevi bakımda, manevi bir şekilde ilerleyebilmesi için önce karamsarlığı bırakması gerekiyor. Yani pesimistliği bırakması gerekiyor. Zahire bakma diyor. Zahire bakma. Yani görününe bakma. Arka planda olana bak. Perdenin arkasına bakmaya çalış. Hikmetini anla. Sendeki bu musibet, sıkıntı, hastalığın manası nedir? on beşinci defa o mana biraz açılmış oluyor ki manevi bakımda hasta kendini önce bir şekillendirsin, bir konumlandırsın. Hastalığa üstad burada bir mana verirken diyor ki bak hastalık sebepsiz değildir diyor. Sebepsiz değil birçok hastayı rahatlatıyor. Diyor ki ha tamam diyor, beni tesadüfen bu hastalık bulmamış. Musibet tesadüfen başıma gelmemiş. Demek ki bir anlamı var. Hastalığa, başımıza gelen her olaya on beşinci deva bir mana katıyor. Bir sebep katıyor. Bu anlam ile insan aramaya başlıyor. Tamam, ne olabilir o zaman? Tamam, anladık, bir anlamı var.
Bir sebebi var. Ne olabilir? Burada Üstad üç tane e, şey e, yani kelimeden bahsediyor. Bir ameliyatı cerrahiye diyor. İşte insanın kendisine gelebilmesi için belki bir ameliyat diyor. E, hocalarımız, tıp hocalarımız bundan bahsetti az önce zaten. Halis bir ibadet diyor. Yani ihlaslı bir ibadet ki kendimizden hepimiz biliriz. Hani hastayken yaptığımız dualar belki beş on dakika sürüyorsa hasta olmadığımız e, zaman yaptığımız dualar yirmi otuz saniye sürebiliyor. Yani ihlaslı, samimi bir ibadet haline musibet, hastalık geçebiliyor. Hastalığa bu şekilde bir mana da katmış olabiliyoruz. Yani hasta şöyle bir şey düşünebilir. Tamam, ben şu an hastayım. Bunun sebebi de belki Cenab-ı Allah bana şu an halis bir ibadet yapabilmem için bir imkan sunmuş. Bakın bir imkan. İmkan, fırsat. Burada ne çıkıyor? on beşinci devada geçiyor. Allah'tan bir hediye. Bu hastalık bana hediye olabilir. E, hediye de genelde pozitif bir kavramdır. Yani bilinçaltımızda hediyeyi kimse negatif bir bağlantıyla, yani çocukluğumuzdan itibaren baktığımız zaman hediye her zaman pozitif bir şeydir. İşte manevi bakımda veya psikoterapide hastayı başına gelen hastalığın, musibetin, sıkıntının aynen on beşinci devada geçtiği gibi bir hediye, yani pozitife döndürebilirsek birden bakış açısı değişiyor. Manayı ismiden manayı harfe geçiyor. Pozitif bir bakış açısı oluyor. Demin hocamız söyledi, güzel gören güzel düşünürden e, yola çıkarak güzel görmeye, güzel düşünmeye, hayatından lezzet almaya başlıyor. Diyor ki ha tamam okey. Yani bu bendeki hastalık sıkıntı değilmiş, bir hediyeymiş. Aynı zamanda on beşinci defada geçen başka bir meselede de hastalıktan dolayı, bu biraz halis ibadetle de bağlantılı diye düşünüyorum. Halis ibadet aynı zamanda da dünya sevgisini bir şekilde azaltıyor. Her şeyin geçici olduğunu, her an her şeyin gidebileceğini, işte e, şu anki korona döneminde görüyoruz. Her şey elimizden gidiyor gibi. Yani her şeyimizi kaybediyormuşuz gibi olabiliyor mesela. İnsan o zaman diyor ki ya tamam diyor, değerler e, sıralamamı belki değiştirmem gerekiyor. Hani daha önce değer verdiğim şeyler, bakıyorum ki on beş dakika sonra bir musibet, bela, sıkıntı, hastalık geldiği zaman gidiyor. O zaman başka şeylere mi acaba değer versem diye bir manasını, gözlüğünü çevirebildiği zaman otomatikman dünya sevgisi de azalıyor. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, yani herkesin bildiği bir hadisi vardı. İç, içki bütün kötülüklerin anasıdır diye, yani alkol her yerde asalıdır. E, tabiri caizse bunun bir anası varsa bir babası da olması gerekir. Belki de yani bu hadiste dünya sevgisi bütün günahların başıdır derken yani kötülüklerin, günahların da babasını tarif etmiş oluyor tabiri caizse dünya sevgisi. Dünyaya daldığımız zaman, gaflete daldığımız zaman, bağımlılıklarımız, dünyayla ilgili bağımlılıklarımız çoğaldığı zaman, bir şekilde o sevgi çoğaldığı zaman işte musibetlerde, hastalıklarda, sıkıntılarda, belalarda çok sıkıntı çekiyoruz. Çünkü o sevdiğimiz şeylerin gitmesini istemiyoruz. İşte burada Üstad ne yapıyor? Tamamen döndürüyor. Çarkı döndürüyor bir şekilde. Öncelikle pozitif baktırıyor. Dünya sevgisini sıralamasında aşağıya indir diyor. Diğer e, sıralamalarda aşağıya daha önce attığın şeyleri yukarı çıkar diyor. Mesela halis ibadet ile.
Böyle olduğu zaman insan yani sıralamasını değiştirdiği zaman ayrılık acısı da çekmiyor diyor on beşinci devada. İşte vefattan dolayı, bir şeyin bitmesinden dolayı veyahut bir şeyin şu anki krizde olduğu gibi kaybedilmesinden dolayı insan o zaman ayrılık acısı da çekmiyor. Ne diyor o zaman? Tamam diyor, zaten benim değildi. Benim olmayan bir şey şu an gitti. Yine bir pozitif bir şey. Giden, çünkü normalde ayrılık, yani gitmek, bitmek negatif olabiliyor. Ama burada yine negatifi üstad e, pozitife çevirdiği gibi pozitif gibi gözüken şeyi de negatife çeviriyor. Gerek yok diyor. Ayrılık acısı çekmene gerek yok diyor. Çünkü zaten onlar o kadar da önemli değildi. O kadar da senin hayatında zaten yer etmemesi gerekiyordu. Hastalık ve musibet anında işte bunu yaşıyoruz. Daha önce yirmi dört saat kafamıza taktığımız şeyler musibet anında aklımıza bile gelmiyor. Musibet anımızda o zaman diyoruz ki ya, o kadar da demek ki önemli değilmiş. on beşinci deva kısa olsa dahi bu kadar kısa olmasına rağmen yani mü- müthiş bir şekilde bu hakikati hastanın, musibetlerin önüne seriyor. Bir de yani demin zaten bahsedildi, manevi şehadet veya velayet derecesinden bahsediyor. Yani bazı hastalıklarda onu şu an girmemize gerek yok. Hocam zaten çok net sayılarla beraber saydı onu. Ee, manevi şehadet ve velayet derecesine vardırabilecek vefatlar var, hastalıklar var, musibetler var. Ama bir de hastalığı yani veyahut hastayı rahatlatan bir konu daha var. Üstad buradan bahsediyor. Diyor ki bak diyor, hastalık, musibet kötü olsa, bela yani negatif olsa Cenab-ı Allah'ın en çok sevdiği kulların hasta olmaması gerekirdi. Peygamberler, evliyalar, yani İslam alimlerimiz, sahabeler vesaire, bunlar en çok musibet görenler. Hani birçok hadiste geçer işte hastalık görmediği zaman sahabeler acaba imanından mı şüphelendiriyor vesaire gibi birçok rivayet var. Burada işte hastayı manevi bakımda yakalayabilirsek, yani şu, şu bakış açısını verebilirsek çok rahatlatıcı bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. Bak sen de hastasın, peygamberler de hastaydı. Bak şu an büyük bir belada musibetin var, sıkıntın var. Bak sahabelerin de sıkıntısı vardı. Onlar da aynı şekilde hasta oluyordu. Onlar da ailevi sıkıntılar çekiyordu. Onlar da maddi sıkıntılar çekiyordu. Demek ki Allah seni sevmediğinden değil. Bak sevdiği kullarına verdiği için seni de belki seviyor. Ki seviyor. Dendiği zaman bu müthiş bir motivasyon veriyor hastaya. Bir rahatlatma geliyor. Ama diyor sen diyor yani sana da verdi onu. Onlara da verdi. Ama bu yine aynı olduğunuz manasına gelmiyor. Ama ne zaman aynı kafilede oluyorsunuz? Üstad burada bir şartı koyuyor. Sabır ve şükür ile bu hastalığa dayanırsan işte sen de o Habibullah'ın, evliyaların, sahabelerin kafilesine dahil olabilirsin diyor. Yoksa onlar hasta, Sen de hastasın ama ne yapıyoruz işte? Davranış şeklimiz hangi kafilede olduğumuzu belirliyor. Sabır ve şükürle bu kafiledeyiz. İsyan ile, neden beni buldu o karamsar bakış açısıyla bambaşka bir kafiledeyiz. Belki olmak istemediğimiz bir kafiledeyiz. Bunu manevi bakımda hasta gördüğü zaman psikoterapide diyor ki ha tamam diyor. Hastalık pozitifmiş. Hatta o kadar pozitif ki ben buraya katılabilirim. Ben bunlardan olabilirim. Ben bu kervana katılabilirim dediğiniz zaman zaten insan hani bir şekilde hastalığın kıymetini de bilmeye başlıyor. Hani diyor ki tamam diyor, bunun bir sebebi varmış, anlamı varmış. O kadar da kötü bir şey değilmiş. Daha önce işte hastanın durumuna baktık. Şimdi de on beşinci devadan sonraki hastanın durumuna bakalım. Ne oldu şimdi? Önce ne yaptı? Hastalığına bir anlam verdi. Anladı. Pozitif olduğunu gördü. Güzel görmeye başladı. Sebepsiz olmadığını kavradı. Allah'tan bir hediye olduğunu kabul etti. Ha tamam, bunu bana Cenab-ı Allah bir hediye olarak verdi. Hediyeye sahip çıkmam lazım. Hediyeye ne yaparız? Genelde teşekkür ederiz. Teşekkür etmeyene nankör deriz. İşte Allah'ın verdiği hediye de bir teşekkür gerekiyor. Hediyeye şükür gerekiyor. Yani ne yapıyor buradaki süreçte üstad? Önce anlam verdirttirdi. Onu hediye şekilde davrandığım zaman da evliyalar kafilesine dahil olmuş oluyorum diyor. Bu da inanılmaz pozitif bir duygu. Yani evliyalar, peygamberimizin kafilesine dahil olmak ne demek yani? Ve yine o demin kullandığım resimleri kullanırsak ve bir ayette de bağlandırmaya çalışırsak on beşinci deva aslında şunu yapıyor. İnsanı karamsarlıktan, yani yalnızlıktan, bir anlamsızlıktan bir aydınlığa, bir anlama, bir sebebe götürmüş olabiliyor. Bir e, kötü bir kafileden iyi bir kafileye geçirmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayette e, e, ifade edildiği gibi Allah inananların dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İşte on beşinci devada manevi bakamda aslında tam bu ayetin tefsirini bir şekilde yapmış oluyor diyerek sözü burada bitiriyorum hocam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Cemil Bey. Tam dakiksiniz. Evet, on dakikanızı çok güzel kullandınız. Ağzınıza sağlık. Cemil Bey, sizin ilaveleriniz varsa yok.
Bir şey ilave edecektim hemen. Ee, ondan sonra da zaten vaktimiz doluyor herhalde.
Buyurun.
Diğer soru cevaplanacak.
Evet.
Ee, Risale-i Nur'un genelde ama özelde de belki Mustafa Hocam sizin son, deminki sorunuza da belki bir ilave olacak bu. Ee, özellikle de Hastalar Risalesi'nin Avrupa'da biz sadece Müslümanlara yönelik değil, yani gerçekten gayrimüslimlere yönelik de çok faydalı olduğunu görüyoruz. Yani Hastalar Risalesi'ni biz sadece Müslümanlara değil, gayrimüslimlerde de bir şekilde e, verebiliyoruz, yani okutabiliyoruz ve e, pozitif geri dönüşleri oluyor. Çünkü orada Risale, yani Üstad çok genel bir şeyden bahsediyor. Sadece Müslümanların hastalıklarından bahsetmiyor ki. Yani Hristiyan, Budist olsun, ateist olsun, inanmayan bir insanın da yakalandığı bir sıkıntıdan bahsediyor. Ve Üstad Yani o şekilde e, Hastalar Risalesi'nde ifadeler kullanıyor ki belki de hani bir empati kuruyor. Adeta hastanın diliyle, hastanın e, kafasıyla konuşuyor. Onun için hani çok etkili oluyor hem manevi bakımda hem de psikolojik terapide. Çünkü hastanın düşüncesini üstad biliyor. Üstad kendisi o kadar sıkıntı çekmiş. Yani, yani tabiri caizse nefsin hastalıkta, musibette, sıkıntıda e, kullandığı argümanları üstad biliyor. Ve Hastalar Risalesi'nde bütün devalarda o argümanları aslında çürütmeye çalıştığı için sadece Müslümanların değil, gayrimüslimanların da birçok şekilde, özellikle şu an krizde mesela birçok kişinin Hastalar Risalesi'ni okuduğunu ve istifade ettiğini görüyoruz. Belki deminki şeyde kısa bir ilave olmuş olur.
Çok teşekkür ediyoruz Cemil Hocam. Gayretleriniz için de Allah yardımcınız olsun. Belki de Hastalar Risalesi bize Avrupa'dan doğru da gelebilir.
Amin.
Bu arada o müjdeyi de almış gibi olduk.